Takipçisini, beğenicisini ve izlenmesini arttırmaya yardımcı oluyorum. Ama kimse arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun ve size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Türkiye'de video çekmek. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere elle GT öğreteceğim arkadaşlar. Sadece GT sayfalarını takip ederek kendi takipçinizi, kendi beğenme sayınızı, kendi izlenme sayınızı arttırabilirsiniz arkadaşlar. Yani hiçbir program olmadan arkadaşlar beğenmenizi, izlenmenizi ve takipçinizi arttırabilirsiniz arkadaşlar. Sadece tek bir kuralımız var. Bunu da şablon haline getirmiştim ya. Unuttum göstermeyi. Belli oluyor mu? Takipçi arttırmak isteyenler, beğeni arttırmak isteyenler. Ne yazmışım orada? İzlenme arttırmak isteyenler. Tek yapmanız gereken sosyal medya uzmanı İsmail Çaylı'nın bu videosunu izlemek ve daha sonra bu videonun içinde bulunan tek bir aktivite yapmak. GT sayfalarını takip etmek arkadaşlar. Sadece bu kadar kolay. 3 kelime. GT sayfalarını takip etmek. Bir de yani bu sayfaya arkadaşlar, yani <laughs> bu kanala bir beğeni, bir yorum, bir de abone olursanız arkadaşlar beni çok mutlu edersiniz ve benim daha çok video çekmeme beni teşvik edersiniz arkadaşlar. Yani videolarım çok izlenmiyor. Zaten Türkiye şartlarında ben ne kadar video çekebileceğim? Daha bak sabahleyin birinde bir videoyu render'e koydum arkadaşlar ve hala şu anda devam ediyor render'ı. Ve şu anda zaten sahur vakti de geldi. Sahur vakti şu anda kaç saatimiz? Saatimiz 55 geçiyor. 15 dakika sonra sahur. Benim hemen yengemle gitmem lazım sahuru. Aa, sahur diyorum. İftar vakti geldi arkadaşlar. Buradan yine saatimiz belli oluyor mu? Saatimiz 55 geçiyor arkadaşlar. Parlamasaydı iyi daha. Neyse, siktir et. Evet arkadaşlar. Ben burada insanlara bilgi veriyorum. Ben burada insanların takipçisini, beğenicisini ve izlenmesini arttırmaya yardımcı oluyorum. Ama kimse beni arama yerine geliyorum arkadaşlar. Hemen GT Matik yazıyorum. Çünkü arkadaşlar neden? Bu sayfa zaten GT sayfalarını takip ediyor. Kendim gün gün gelip buradaki GT sayfalarını kendim takibe alacağım. Hemen bakıyorum arkadaşlar GT sayfasını, GT sayfalarına. Ya ben bayağı hepsini takip ediyorum zaten. Evet arkadaşlar. Mesela Kipta Kipte. Hemen takip ettim. Hemen GT alt-B.0 hemen takip ettim. Yani bunun da belli bir süresi var. Elle çok bir anda 100 takipçi etmeye başlamıyor arkadaşlar. Az az. Saatte atıyorum 30 tane, 40 tane. O da saatin belli şeylerine Yayın arkadaşlar. Şimdi hemen girişte ben 5 tane GT sayfasını takip ettim. Daha sonraki bir yarım saat sonra veya 5 dakika 10 dakika sonra gelin bir 5 dakika 5 tanesini daha sonra takip edin. Niye arkadaşlar? Eğer çok takip ederseniz Instagram size spam atar. Spam atar arkadaşlar. Bu kadar basit. GT uygulaması kontrolsüz bir şekilde insanları GT ediyor ve beğeniyor. Biz ne kadar da zamanımızı ayarlasak bile 10 dakikayı 3 yapsak bile veya 5 dakikayı 3 yapsak bile arkadaşlar illaki bizi Instagram fark ediyor. En iyisi bence elle GT sayfalarını takip ederek takipçi kasmak arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun ve size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Türkiye'de video çekmek aynen bu şekilde. Bir tane video dedim. Genç bir kız arkadaşımız kendine makyaj yapıyor ve annesi geliyor. Şimdi ben bunu burada yapma falan dedim. Hemen bu videonun sonuna da o genç kız arkadaşımızı ekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Anne!
Allah belanı versin. Kapının önünde yapma dedim, gebertirim.
Evet arkadaşlar, annem geldiği için birazcık şey yaptık. Şimdi gözümüze dağıttıktan sonra devam ediyoruz.